Oo, hocam bunu da izlenir o zaman. Kaç dakika diyor? Burada dakika da vermemişler. Anladım. Bu teknik bir problem var büyük ihtimal. İftar abi mi? İftar açıyorlar. Anladım abi. Tamamdır chat. Dünyada herkes Müslüman değil ama haberiniz olsun abi. Biri Brezilya, biri Güney Kore.
Allah Allah, süper.
Bence bu daha iyi. Bakayım.
Yanlış okudun duayı. Yanlış.
İroni de bilmiyor. Hiç bilmem. Hiç. Village Wind 22. ayın kutlu olsun. Louis Nadel 21 aydır. Hoş geldin canım.
Beyler, koskoca Türk bayrağını 5-6 kişi koruyoruz arkadaşımla. Amına koyayım, yıldıza çük çiziyorlar, yardım edin.
O Türk bayrağına bir piksel atmayan insanlar konuşmasın bu arada chatte bak. Vatan haini onlar, vatan haini. Bir piksel. Puh, yazıklar olsun size. <laughs> Ya bu ne be? Ne bekliyordu? Asansör mü? Bak bak. Bir de gelmeyin diye kızıyor.
Anlamadım, kaç piksel kamerayla çektiniz siz ya?
Ali.
Allah, çekme hocam, titreterek
Solda da var bir tabela.
Benim yayına baksana hemen.
çekme.
Çok iyiydi ya kanka. <laughs> Adamım ya.
O neymiş ya? Ah siktir kral. Razer sponsorluğunda.
Vallahi flowlar galiba. Sarışın kız kategorisi varsa şarkıyı yapmadı. Saksu. Bakmadı fiyatı, çaldım reyondan ünlü oldum.
Just one minute, I'll be back.
Gaza gelmiş bir tık. Ne abi? Yastık savaşı tabii. Çok iyi.
Git üstüne yenersin ya, alırsın, tek atarsın.
Ya gitmeye çalışıyorum.
Kötü o, kötü, devam.
Helal.
Gözümün önüne yenildi ya.
Demir kaç yaşındasın?
Tabii ki 6.
6 yaşında çocuk seni tokat manyağı yaptı. Çalım manyağı yaptı.
Uyuyamayacaksın. Gir başka yere mi alıyorum?
Sevda gelince başa kıvırma artık boşa. Sen de gel.
Oğlum tabelacılar inanılmaz ya.
Lan oğlum nereye giden lan? Lan oğlum çok gidiyorsun. Çok gidiyorsun.
Eyvah. Ay.
Sir, I thought you didn't give pretty girls.
Oğlum çok iyi video lan. Reis ne yapıyor? Çok iyi video.
Sir, I thought you didn't give pretty girls tickets.
You're right, we don't. Sign here.
No, that one there was a violation. Personally, I would.
No, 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 no.
Şu sigaraya da 2 lira zam geldi. 20 lira oldu ya. Tanesi 1 liraya geliyor ya.
İçmeyin diye yapıyorlar.
Adamım ya.
İçmeyin diye mi yapıyorlar?
Evet.
E tuvalet kağıdına da zam geldi. Sıçmayın diye mi yapıyorlar?
Baba yak, hadi bir sigara daha.
Üf!
Geliyor mu aklına?
Anam yok benim. Kaybet, neşeni kaybetme. Babam yok benim abi.
Evet niye şeyde Just Chatting yapsanıza şu game'i, ünlem game Just Chatting yazar mı modlardan biri?
İç bacak güzel bir yapısı var ki her tarafınızı sarar. Göbek bölgenizi dümdüz gösterir. Kalçanızı şöyle güzelce bir havaya kaldırır.
Nice ass.
6KILL Radio.
<laughs>
Ya bana aldığı hediye bakın ya.
Erkekler bir şey soracağım. Sevgilisi olmayan erkekler veya kızlarla takılmayan erkekler akşamlar ne yapıyor?
Savunun. Ama sarıyor.
This gotta be a joke.
Ne?
This gotta be a
Ne?
When I'm 2018 in that Porsche Carrera.
Oha. Ah be Harden.
Bizim zamanımızda ekmek kuyrukları var. Ananı.
<laughs> Çok iyi.
Lan haberlerde izleyemedim, geldim burada tekte izleyesin mi geldi? Oğlum lan Ya sen manyak mısın ya böyle?
İzleme.
Ya şu yayını açar açmaz bak ben baba bu niye girmedin diyorsunuz sonra ya?
300年経った世界の友人よ、お前の名を聞かせて。
These little rocks right here that can mess up your tire real bad. But got it.
Oha. What the fuck?
Merhabalar diyelim. Ekonomi nasıl sizce?
Ekonomi anamızı sikti.
Gerçekten literally ya. Literally.
Limitando a técnico.
Ah. Bunu izlemiştim Instagram'da. Bu Rauf ya. Yemin ederim küçükken böyleydim ya.
Fuck Wayne, I never fuck All my life, man, fuck's sake.
Ha siktir! Oğlum arabayı bundan kaplatmadım lan. Fıstık yeşili. Dur bakayım. Oğlum güzel duruyormuş ha.
Wayne, I never fuck Drake. All my life, man, fuck's sake. If I did, I menage with.
Çok da sevmem ama ya fıstık yeşili. Haki. Evet, bir süre sonra sarmaz.
Spotify yeşili.
Herkes sever. Kimileri usulca, kimileri merhametiyle, kimileri attığı bir kurşunla birlikte. Aşk ölümün bir parçasıdır çocuk. Kimileri sevdiği için ölür, kimileri sevdiği için yaşar.
Ya ne anlatıyor gene bu çocuk ya? Ne anlatıyor gene bu Witcher ya?
Beni diğerlerinden ayıran da bu. Beni ayakta tutan bu. Hiç sevdiğim olmadı.
Evet.